Ciddiyim şu anda, şaka yapmıyorum.
Evet. Sıfır şaka. Ciddiyim, içeri giriyordum kaçakçılıktan.
Evet, özelliği de aslında Doğukan'ın bahsettiği gibi. Ya Londra özellikle yaz döneminde biraz daha Türk öğrencilerin ağırlıklı olduğu şehirlerden. Özellikle o neydi? <laughs> Ördek öyle bir atladı ki inşallah sesi geçmiştir diyelim. <laughs> Kendi kendimize çıldırmış gibi olmayalım.
Geçmiştir biraz fazla. <laughs> Biraz fazla.
Şimdi ama eğer mesela şehir dışına giderseniz, işte az önce Aysun Hanım'la karşılaştık biz. Bizim için çok büyük bir tesadüf oldu <laughs> Brighton'daki öğrencimiz. Şimdi mesela oraya gittiğiniz zaman hiç Türk olmadığını görüyorsunuz. Farklı milletler ve farklı ırklar da var tabii ki. İşte Manchester'a giderseniz şu anda 2 tane Türk var. İşte Birmingham'da hiç yok. Leeds'e gidebilirsiniz gibi gibi. Ama birçok öğrenci Londra'yı tercih ediyor. Özellikle English Path'in Greenford şubesi de çok popüler bir destinasyon. Çünkü hem birazcık şehirden hafif uzak hem de bir noktada Türk öğrencilerin tercih ettiği bir popülasyon oluyor diyebilirim. Merkezdeki okullar biraz daha farklılık gösteriyor ama Türkiye'den çıkıp yani dil öğrenmek isteyen birçok insan aslında Londra'yı tercih ediyor. Şu masanın da Türkçe konuştuğunu <laughs> duydum mesela, algıda seçicilik.
Yani her an yani gerçekten sağınızda, solunuzda, önünüzde, arkanızda zaten bir Türk aileyle, bir Türk hani arkadaşla karşılaşabilme olasılığınız o kadar çok yüksek ki burada.
Londra birazcık böyle bir yer.
Çok fazla gerçekten hani Türk dolu ama kesinlikle bence görülmesi gereken bir şehir.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.